Gece yeşilimsi, dağlar ak, bir altın çizgi gibi yerle gök. Gün doğdu doğacak. Don yoktur ama donmuştur sanki. Sarı yapraklarla kış kocaman bir yüz. Tarla çizgileriyle bir kilim işte. Menemen Ovası dümdüz. Yalancı Mehdi, Derviş Mehmet yürümüş Manisa'dan bir sarı su gibi. 5-10 adımıyla Menemen'e varmak üzere. Yılan uykusu gibi. Düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir çınar dalı gibi yere. Sarktı yakasından, anasından gelmiş mavi çiçek, mor çiçek bir çevre. Düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir söğüt dalı gibi yere. Aydınlık aydınlığa yaklaşırken sonsuzluğa ere ere. Düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir zeytin dalı gibi yere. Düştü cebinden bir kitap, açıldı göklere. Değerli katılımcılar, bugün devrim şehidimiz Kubilay'ın katledilişinin 84. yıl dönümü nedeniyle düzenlediğimiz anma etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Çok önemli bugün de aynı duygu ve düşünceyi paylaşıyor, destekliyor olmanız bizler Atatürkçülere, yurtseverlere güç verdi. Hepinize gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Etkinliğimiz saygı duruşu İstiklal Marşı ile devam edilecektir. Ardından basın açıklaması yapılacaktır. Sizleri tüm devrim şehitlerimiz için saygı duruşuna davet ediyorum.
Değerli Gölcüklüler, değerli yurtseverler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. ADD olarak biz bu etkinliği yaparken Hem devrim şehidimiz Kubilay'ı anmak, ona olan borcumuzu ödemek, hem de bundan 84 yıl önce Menemen'de olan vahim olaya değinerek bu yöne ışık tutmak idi. Bunu yaparken de Gölcük'te bizimle aynı fikirde olan, bizi her zaman destekleyen, etkinliklerimizde yanımızda olan tüm sivil toplum örgütleri, partilerimiz, sendikalarımızla birlikte yapalım istedik. Birliğimizi, beraberliğimizi bir kere daha göstermek istedik. Bu davetimize, bu etkinliğimize katılarak destek verdiğiniz için, gene burada yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada Yahya Kaptan Şube Başkanımızı, Derince Şube Başkanımızı yanıma istiyorum. Beraber. Değerli basın mensupları, değerli Gölcüklüler. Bugün bir neslin büyük emeklerle yaratarak bizlere armağan ettiği ve Atatürk'ün en büyük eserimdir dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni ve onun temel değerlerini açıkça hedef alan planlı bir saldırının ve yaşanan olaylar esnasında saldırganlar tarafından katledilen Asteğmen Kubilay'ın şehit edilişinin 84. yıl dönümüdür. Kubilay 1906 yılında Adana Kozan'da doğmuştur. İlk öğretim hayatını 1913-1919 yılları arasında tamamlamış ve öğretmen okulu öğrenimini ise 1920-1925 tarihleri arasında Antalya, İzmir ve Bursa'da görmüştür. Öğretmenlik görevini ise 1926-1929 tarihleri arasında Aydın'da yapmıştır. Kubilay'ın mezun olduğu Bursa Erkek Öğretmen Okulu bahçesindeki anıtı üzerinde şöyle yazmaktadır. Mefkureci öğretmen Kubilay 1926'da bu okuldan mezun olmuş, vazife-i inkılap uğruna 23.12.1930 tarihinde şehit düşmüştür. Menemen'de şehit olan Mustafa Fehmi Kubilay, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığa ve karanlık düşüncelere karşı başlattığı savaşımın simgesi olmuş, Cumhuriyete sahip çıkılması uğrunda canını ortaya koyarak Cumhuriyet'in tüm kazanımlarıyla korunacağının en somut örneği olarak tarihimizdeki saygın yerini almıştır. 23 Aralık 1930 Kubilay olayı, Türk halkının Sevr'i yırtıp Lozan'ı imza atarak Cumhuriyet'le birlikte elde ettiği kazanımları içlerine sindiremeyen batılı emperyalist yağmacı güç odaklarının kendileriyle işbirliği içerisindeki tarikat şeylerini kullanarak Kurtuluş Savaşı'na, Kemalist devrime, tam bağımsızlıkçı ulus devlete ve laik cumhuriyete karşı başlattıkları bir suikast eylemidir.
Menemen'de Kubilay'a karşı yapılan bu alçak saldırı bugün şeriat özlemi ile yanıp tutuşanların dediği gibi birkaç meczubun işi değil, Nakşibendi tarikatının lideri Şeyh Esat ve yandaşları tarafından emperyalist odaklarla işbirliği içerisinde planlanmış ve Menemen'de uygulanmaya konmuş örgütlü ve planlı bir ayaklanmadır. Lozan'ın intikam peşinde koşan AB ve ABD ülkemiz üzerindeki kirli ve kanlı ellerini bugün de geri çekmiş değillerdir. Aradan geçen bunca zamana rağmen emperyalizm destekli bölücülük ve gericiliğin Türkiye Cumhuriyeti ve devrimleriyle hesaplaşma çabalarının sona erdiğini söyleyemeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Menemen'den bugüne emperyalizmin desteğiyle düzenlenen Kahramanmaraş, Sivas, Çorum olayları gibi çok sayıda gerici ve bölücü nitelikte ayaklanma ve Cumhuriyet düşmanlığı kapsamında girişimlerle karşı karşıya kalmıştır. Bugün ise Şeyh Saidlerin, Şehit Esatların, Ali Kemallerin yolundan giden irticacılar, karşı devrimci, bölücü hareketleri açıkça planlayarak veya destekleyerek Cumhuriyet'in kurumlarını ele geçirme ve Türk ulusuna karşı ortak cephe oluşturma çabası içindedirler. Bu bağlamda bağımsızlığımın bağımsız nitelikleri arasında yer alan laiklik ilkesinin bu çevreler tarafından hedef alındığı açıkça görülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti dünya düzeni, yeni dünya düzeni adı altında 30 yıldır dünyayı şekillendirmeye çalışan emperyalizmin dayattığı politikalarla yönetilmiş. Ülke ekonomisi üretimden kopartılarak çökertilmiş, etnik bölücülük, dinsel hak ve özgürlükler söylemleriyle de bölünmenin eşiğine getirmiştir. Ekonomik ve siyasal bağımsızlığını yitirmiş Türkiye Cumhuriyeti, Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmeye çalışan ABD'nin istekleri doğrultusunda hareket eden işbirlikçileri eliyle bir yandan ortadaki kirli savaşın içine çekilerken öte yandan teröre çözüm adı altında parçalanma doğru sürüklenmektedir. Üniter, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti karşıtları tarafından vatan topraklarımızın parçalanmasına neden olabilecek özerklik, federasyon veya konfederasyon gibi benzeri çözüm önerilerinin açılım masasında pazarlık konusu yapılmasını reddediyoruz. Ülke yönetiminde kuvvetler ayrılığı ilkesinden vazgeçerek yasama, yürütme, yargının tek elde toplanması, yargının siyasallaşmasına, buna bağlı olarak hukuk devleti ilkesinden ayrılarak her alanda hak ve özgürlüklerimizin kısıtlanmasına, milli varlıklarımızın soyulmasına razı değiliz. Makul şüpheli vatandaşlardan oluşan bir polis devletine, başkanlık sistemi adı altında şeriat diktatörlüğüne itiraz ediyoruz. Dünyanın en büyük yolsuzluklarının yapıldığı ve bu yolsuzlukların üstlerini kapatmak amacıyla hukuk ve bireysel haklar hiçe sayılarak soruşturma yapanların baskı altına alınıp tutuklandıkları günleri yaşıyoruz.
Dördüncü kuvvet dediğimiz radyo, TV, medya, internet yayınlarının zaptı rept altına alınarak sesinin kesildiği, uydurma torba yasalarla ülkenin doğal kaynaklarının, birikimlerinin ve insanlarımızın emeklerinin hayatları pahasına yandaşlara peşkeş çekildiği bir düzeni reddediyoruz. 2-6 Aralık tarihleri arasında yapılan ve katılımcılarının sadece %10'unun eğitimci olduğu sözde 19. Milli Eğitim Şurası'nda alınan kararlar, laik Türkiye Cumhuriyeti adına kaygılarımızın ne kadar doğru ve haklı olduğunu göstermektedir. Sadece adı milli olan bu şurada hedefin akla ve bilime dayalı eğitim sistemiyle çağdaş kuşaklar yetiştirmek yerine inanca dayalı eğitim ile dindar ve kindar kuşaklar yetiştirmek olduğu açıktır.
Vatan bölünmez. Evet.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Evet.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ölmez, vatan bölünmez. Çok doğru. Bu vatan bizim için çok kıymetli, çok değerli. Katılımlarınızdan dolayı, birlikteliğimizden dolayı bunlara çok ihtiyacımız var. Tek bir toprağımızın tek bir parçasını veremeyiz. Mümkün değil. Nerelerden gelmişiz? İnanmışlar, evet başkanım dediği gibi, yazdığı gibi mezarında. İnanmışlar, mücadele etmişler, canlarını vermişler ve biz bekçileriz değil mi? Kesinlikle. Bayrağımız çok önemli, vatanımız çok önemli. Ve atamız nur içinde yatsın.
Amin.
Gerçekten iyi ki Allah onu bize yollamış. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çok teşekkürler. Bir dahaki birlikteliklere inşallah.